Bugünkü konumuz kondansatörler. Kondansatör nedir? Kondansatör elektrik enerjisini geçici süre depo edebilen iki bacaklı bir elektronik devre elemanıdır. İki iletken levha arasına yalıtkan bir malzeme koyulmasıyla elde edilirler. Devrelerde ve elektriksel denklemlerde C harfiyle gösterilir. Birimi farad'dır. Farad'ı da büyük F harfiyle gösteriyoruz. Biz elektronikçiler genellikle farad'ın ast katlarını kullanıyoruz. Nedir bunlar? Milifarad, mikrofarad, nanofarad ve pikofarad şeklindedir. Farklı uygulamalara örnek olarak farad ve daha üst birimlerin kullanıldığı kompansasyon sistemleri vardır. İç yapısına bakacak olursak iki tane iletken levha, bir yüzey bu tarafta, bir yüzey de diğer tarafta olacak şekilde iki iletken levhanın arasına yalıtkan malzeme koyduğumuzda biz basit manada bir kondansatör elde edebiliyoruz. Burada gerçek boyutlarından, gerçek hallerinden örnek resimler var. Kondansatörler bu şekilde gerçek hayatta görünüyor. Devredeki sembolüne baktığımız zaman eğer kondansatör kutupsuzsa, yani herhangi bir artı ya da eksi olma durumunun önemi yoksa bu şekilde sembolize ediyoruz. Ama kutuplu bir kondansatörse, ki bunun ne olduğunu biraz da, birazdan sonra bahsedeceğiz. Artı ve eksisi bu şekilde gösterilerek sembollerini ifade ediyoruz. Çalışmasına baktığımız zaman normalde e, kondansatörler gerilim kaynağına bağlandığında yavaş yavaş şarj olmaya başlarlar. Yani içindeki yük miktarı yavaş yavaş artar. Kondansatörü şarj eden aslında içinden geçen akımdır. Kondansatör şarj olmaya devam ettikçe, yani içindeki yük miktarı arttıkça içinden geçen akım miktarı da azalmaya başlar. Kondansatör tamamen şarj olduğunda, full dolu olduğunda ise artık içinden akım geçmeyecektir. Şuradaki resme bakacak olursak burada iki tane iletken levha görüyoruz sağda ve solda. Üstte tanımını yapmıştık zaten. İki iletken levha arasına yalıtkan malzeme koyarak elde edilir diye. Elektrik enerjisini verdiğimiz zaman iki dış plaka zıt yüklerle fakat aynı miktarda yükle depolanır. Bu ne demek? Şurada gördüğünüz kısım artı yükle, burada gördüğümüz kısım eksi yükle yüklenmiş. Baktığımız zaman iki iletken levha arasında yalıtkan olduğu için kondansatörün içinde herhangi bir yük akışı olmayacak. Dolayısıyla kondansatör sadece devreye bağlandığında yük akışına izin verecektir. Yani kısacası deşarj olacaktır.
Kondansatör ne amaçla kullanılır? E, günümüzde kondansatör e, birçok farklı devrede kullanılmaktadır. Hatta e, kondansatörün olmadığı devre yok desek yeri bile olabilir. E, güç kaynağı devrelerinde filtreleme amacıyla kullanıyoruz arkadaşlar. E, rezonans devrelerinde ya da osilatör devrelerinde frekansın istenilen değerde üretilmesi için e, kullanıyoruz. E, kompansasyon sistemlerinde endüktif yük, kapasitif yük dengesini kurmak için kullanıyoruz. Kondansatör çeşitleri, genel olarak kondansatörleri ikiye ayırıyoruz. Bunlar sabit kondansatörler, yani değeri değişmeyen kondansatörler ve ayarlanabilir kondansatörlerdir. İlk olarak sabit kondansatörlere bakalım. Burada altı başlık altında inceleyeceğiz. Kağıtlı kondansatörler, plastik kondansatörler, seramik kondansatörler, mika kondansatörler, elektrolitik ve S M D dediğimiz kondansatörler arkadaşlar. Kağıt kondansatörlere bakacak olursak yalıtkan olarak kağıt kullanılmıştır. Fakat kağıt çok iyi yalıtkan olmadığı için arkadaşlar yalıtkanlığını arttırmak adına kağıda parafin emdirilmiştir. Şuradaki rulo şeklinde silindirik şekle bakarsak yeşil yüzeyler metal, aradaki parlak yüzey ise arkadaşlar parafinli kağıt olarak görülmektedir. Kapasite değerleri küçüktür. Yani bir nanofaradla yirmi mikrofarad arasında değişen değerlere sahiptir. Çalışma voltajları da yüz ila yedi yüz volt aralığındadır. Plastik kondansatörler adından anlaşılacağı gibi yalıtkan malzeme olarak plastik kullanılmıştır. Dielektrik dediğimiz yalıtkan anlamına geliyor. Dielektrik kelimesi yalıtkan anlamına geliyor. Plastik olarak da polyester, polistiren ve polipropilen olmak üzere üç farklı türde imal edilmektedirler. Hassas kondansatörlerdir arkadaşlar. Burada da plastik kondansatörlerin çeşitlerine göre gerçek hayattaki görüntülerini görebiliyorsunuz. Seramik kondansatörler, seramik kondansatörler gerçek hayatta bu şekilde gözüküyor. E, elektronikte e, bunlara, seramik kondansatörlere mercimek kondansatör de diyoruz. Benzediğini zaten buradaki resimlerden görebiliyorsunuz. E, ses ve radyo frekans devrelerinde tercih edilirler. E, genellikle pikofarad ve üzerinde değerlerde üretilirler. Mikrofaradlara kadar değerlerini bulabilirsiniz. Mika kondansatörler, e, dielektrik maddesi mikadır. Yani içindeki yalıtkan maddesi mikadır. Artık eskisi kadar çok kullanılmayan kondansatör tipleridir. E, yalıtkanlığı iyi olduğu için e, az kayıplı elemanlardır. E, frekans değerleri e, yüksek frekanslarda çalışabilirler. Frekans karakteristikleri ve yüksek frekanslı devrelerde çalışmaları e, stabil olduğu için tercih edilirler. Elektrolitik kondansatörler, e, resimde şekillerini, gerçek hayattaki e, şekillerini görebiliyorsunuz. Elektrolitik kondansatörlerin e, diğer adı da kutuplu kondansatörlerdir. Şuradaki şekle dikkat edecek olursanız e, bir tarafında şeridin içinde eksi yazıyor. Buradan da görebilirsiniz. Eksi yazan taraftaki bacak eksi, karşısındaki bacak da artı şeklindedir. Devreye bağlantılarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Aksi halde e, bu kondansatörler ters bağlandığında kısa bir süre içinde patlıyorlar arkadaşlar. İstiyorsanız şu anda e, patlama videosuna örnek bir tane gösterelim. Evet, videoyu da gördük. Ters bağlandığı takdirde e, bu şekilde patlayabilirler. E, değeri arttıkça patlamanın vereceği zarar da artabilir. Bu konuda dikkatli olmak gerekir. S M D kondansatörler arasında e, S M D olarak birçok e, elektronik eleman üretiliyor. E, bu bir teknoloji. Yüzey montaj teknolojisi dediğimiz bir teknoloji. Normal şartlarda biz bakır plaketlerde through hole dediğimiz, yani delik üzerinden lehimleme yapıyoruz. E, uygun deliği açıyoruz. Malzemenin bacağını taktıktan sonra ters taraftan lehimleme yapıyoruz. Ama S M D teknolojisinde yüzey montajlı bir e, montalama işlemi yapıyoruz. E, bakırın olduğu yüzeyden direkt olarak e, arkaya herhangi bir bacak çıkmadan e, yüzeye lehimleme yaparak elde ediyoruz. Bu şekilde üretilmiş kondansatörler de var. Üst tarafta saymadığımız bir başlık e, süper kapasitör. Bir diğer adı da ultra kapasitördür arkadaşlar. Son zamanlarda e, çok e, bilinmeye başlanmış bir elektronik malzeme. E, kapasite değerleri normal bildiğimiz kondansatörlere göre çok çok büyük. Yani e, özel üretim olarak on iki bin farada kadar üretilmiş versiyonları mevcut. Aynı zamanda kondansatörlerin genel olarak kapasitesi arttığında boyutu da artar. Fakat süper kapasitörde bu durum biraz tersine dönmüş durumda. E, aynı boyutta e, çok daha fazla enerji depolayabilmekte süper kapasitörler. Bu sebeple e, süper kapasitör kullanılarak dünya üzerinde üretilen prototip elektrikli arabalar bile mevcut. Yani batarya yerine, pil yerine süper kapasitörler kullanılabiliyor. Bunun da e, sebebi süper kapasitörlerin şarj deşarj döngüsü bataryalara göre kat kat fazla. E, ama e, bataryalar kadar henüz enerji depo edemiyorlar. İleride e, bu problem çözülürse elektrikli araçların e, bataryası yerine süper kapasitörleri görebiliriz. Ayarlı kondansatörler adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar e, sabit değeri olmayan, yani elimizde bir kondansatör var, değeri sabit değil, ayar yapılabiliyorsa bunlara ayarlı kondansatör diyoruz. E, iki çeşidi var. Variable kondansatör ve e, trimer kondansatör. Variable kondansatörde sanki bir radyoda ses ayarı yapar gibi çevirdiğimiz bir e, mil var. Bu mili çevirdiğimizde kondansatörün kapasite değeri artıyor ya da azalıyor. Trimer kondansatörde ise bu şekilde bir mil yok. E, elimizde bir tornavida ya da e, ucu sivri bir cisim olması gerekiyor. Aynen vida sıkar ya da açar gibi e, trimer kondansatörün ayarını değiştirebiliyoruz.
Kondansatörlerin e, kapasitesini ölçmek. Bunun için arkadaşlar L C R metre kullanıyoruz. Ya da kondansatör kapasite ölçme özelliğine sahip avometre de kullanabiliriz. L C R metreye bakacak olursak L bobini, C kondansatörü, R ise direnci sembolize ediyor. Bu üç değişkeni arkadaşlar uygun kademeye alarak ölçümlerini yapabiliriz. Kondansatör değerinin okunması. Ve şimdi kondansatör ölçü aleti yoksa yanımızda kondansatörün üzerinde değeri yazabilir. Üzerinde belirli kodlar olabilir. Bunlara göre kondansatörün değerini belirleyebiliriz. Eğer kondansatörün boyutu yeteri kadar büyükse hemen hemen her özelliği üzerine yazılabiliyor. E, fakat gövde yapısı küçükse kondansatör için bazı kısaltmalar kullanılıyor. Şimdi bunlara bakalım isterseniz. Eğer kondansatörümüzün üzerinde şu şekilde, yani P ile başlayan bir kod varsa arkadaşlar, e, bu P'nin olduğu yerde virgül varsayıp e, birimini de pikofarad yapıyoruz. P ve pikofarad e, aklımızda kalsın. Yani onun dışında şunu da hatırlatayım. E, üzerinde yazan e, değerlerin arkadaşlar belirli kurallara göre çarpılmasından sonra elde ettiğimiz değer pikofarad olarak karşımıza geliyor. Eğer farklı bir ifade yoksa pikofarad olarak alacağız bunu. O farklı ifadeleri de örneklerde göreceğiz şu anda. Mesela e, dört yüz yetmiş yazıyorsa arkadaşlar bu şekilde e, herhangi bir sıfır eklemeden olduğu gibi kabul ediyoruz ve birimini biraz önce de söylediğim gibi pikofarad kabul ediyoruz. Mesela dört yüz yetmiş iki yazıyor. Bu şu anlama geliyor. kırk yediyi alıyoruz. Yanına iki tane sıfır koyuyoruz. Ya da on üzeri iki ile çarpmak. Aynı şeyi ifade ediyor. Dikkat ederseniz kırk yediyi almışız. iki tane de sıfır koymuşuz. Ve birimimiz söylediğim gibi standart olarak pikofarad geliyor. yüz dört yazıyorsa arkadaşlar onun yanına dört tane sıfır koymak demek. Bakın on burada, dört tane sıfır koyuyoruz ve birimimiz gene pikofarad. Şimdi burada farklı bir gösterim var. Bu şekilde N yazdığı zaman birimimiz, kapasitemizin birimi nanofarad oluyor. E, nanofarad e, pikofarad'ın bir üst basamağı arkadaşlar. N arada olduğu için bunu virgül olarak kabul edip bir nokta iki nanofarad diyoruz. Üçüncü olarak farklı bir gösterim burada mevcut. Nokta ya da virgül sıfır otuz dokuz kodu yazıyorsa, bir kere noktayla başladığı zaman veya virgülle başladığı zaman bunun biriminin mikrofarad olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bunu da başında sol tarafında sıfır varmış gibi kabul ederek sıfır virgül sıfır otuz dokuz mikrofarad şeklinde kabul ediyoruz. Evet, buradaki örneklere de hızlıca değinelim. Eğer üzerinde on beş kodu yazıyorsa herhangi bir yanına sıfır ekleme işlemimiz yok. Dolayısıyla direkt olarak on beş pikofarad. Standartta pikofarad olarak birim yazıyoruz arkadaşlar. Uygun çevirme işlemi yaparak üst birimlere dönüştürebiliriz. yüz elli iki, on beşi olduğu gibi alacağız. Yanına iki tane sıfır koyacağız. bin beş yüz ve birimimiz de pikofarad olacak. yüz üç, onu alıyoruz arkadaşlar. Şurada da gördüğümüz gibi. Yanına kaç tane sıfır? üç tane sıfır koyuyoruz. Ya da on üzeri üç ile çarpmak demek. E bu şekilde yaptıktan sonra pikofarad Birimimiz gene geliyor. Bunu isterseniz üst birime çevirebilirsiniz. üç tane sıfırını sildiğiniz zaman on nanofarad olarak karşınıza gelir arkadaşlar. bir N, N varsa bir kere birimimiz nanofarad olacak. bir N yazdığı için herhangi bir e, virgül işlemi yok. Virgül koysak da e, devamında sayı olmadığı için bir anlam ifade etmeyecek. bir nanofarad olarak geliyor. otuz üç N, otuz üç nanofarad. Nokta ya da virgül varsa başında bunun bir kere mikrofarad olduğunu bilmemiz gerekiyordu. O da sıfır nokta sıfır beş mikrofarad olarak bulunabilir. Kondansatör bağlantıları, e, kondansatör bağlantıları arkadaşlar seri ve paralel bağlantılar yapılabilir ya da ikisinin bir arada yapıldığı karışık adını verdiğimiz bağlantı da yapılabilir. Biz burada seri ve paralel üzerinden devam edeceğiz. Seri bağlantı şuradaki resimde de görebiliyorsunuz. İki tane kondansatör var. Bunlar bir bacakları ortak olacak şekilde ve ard arda bağlanmışlarsa, içlerinden aynı akım geçiyorsa seri bağlı demektir. Seri bağlı iki tane kondansatör, üç, dört, beş bu sayı artabilir. Varsa bunların hepsinin yaptığı işi tek başına yapan bir kondansatör bulma işine arkadaşlar e, biz hesaplama, C toplam ya da kapasite toplam, kapasite eşdeğer hesaplama diyoruz. E bunu yaparken e, ne, hangi formülü kullanıyoruz? E, dirençlerdeki paralel formülünü kullanıyoruz. Yani paralel bağlı dirençlerde kullandığımız formülü burada kondansatörlerin seri bağlantısında kullanıyoruz. bir bölü C T eşittir bir bölü C bir artı bir bölü C iki. Tabi burada kondansatör değerleri farklı geldiğinde matematik kurallarımız geçerli. Paydasını eşitleyerek en sonunda da tekrar içler dışlar çarpımı yaparak sadece C toplamı ya da C eşi bulmamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, e, kutupsuz kondansatörleri bağlıyorsak herhangi bir sıkıntı yok. İstediğimiz yönde bağlayabiliriz. Ama e, peş peşe bağladığımız kondansatörler eğer kutuplu kondansatörlerse şu ortak noktaları zıt kutupları olması gerekiyor. Yani burası artı, burası eksi ise burası tekrar artı, burası eksi şeklinde devam etmelidir. Paralel bağlantıya bakacak olursak, paralel bağlantıda da arkadaşlar iki tane kondansatör görüyorsunuz buradaki şekilde. E, paralel bağlantıda elemanların iki bacağı da birbirine ortak bağlanır. Bakın burası ortak ve burası da ortak. Birbirine ortak bağlanacak şekilde ve peş peşe geldiğinde biz bunlara paralel diyoruz arkadaşlar. E, paralel bağlandığında kaç tane bağlanırsa bağlansın bunların hepsinin e, eş değerini bulduğumuzda aslında üç tane kondansatör varsa üçünün yaptığı işi tek başına yapabilecek bir kondansatör kapasitesi bulmuş oluyoruz. Bunu bulurken de e, dirençteki e, seri dirençlerdeki formülü kullanıyoruz. Neydi? C toplam ya da C eş eşittir C bir artı C iki. Yani buradaki değerlerin aritmetik olarak toplanmasıydı. E, bu şekilde kapasiteyi Paralel bağlayarak kapasiteyi arttırabiliriz. E, seri bağlayarak da kapasiteyi ne yapabiliriz? Düşürebiliriz. Burada bağlantıda dikkat etmemiz gereken nokta ise e, kutupların aynı yere bağlanması gerekti. Yani seride zıt kutuplar ortak olarak bağlanıyordu. E, paralelde ise artı artıya, eksi de eksiye kutuplu kondansatörler için e, konuşuyoruz. Eğer kutupsuzsa zaten bağladığınız yönün bir önemi yok. E, şimdi iki tane örnek çözelim isterseniz. Birinci örneğimiz aşağıdaki devrenin eşdeğer kapasitesini hesaplayınız. E, bu kapasitelere, kondansatörlere baktığımız zaman bunların birbirine seri bağlı olduğunu biliyoruz. Görebiliyoruz. E, seri bağlıysa arkadaşlar formülümüz neydi? bir bölü C eş eşittir bir bölü C bir, bir bölü C iki artı bir bölü C iki artı bir bölü C üç şeklindeydi. E burada verilen kapasite değerlerini, yani C birin yerine on iki faradı, C ikinin yerine altı faradı, C üçün yerine de dört faradı koyarak e, hesaplama yapıyoruz. E, bunun çözümünü birazdan göstereceğim. Aşağıdaki devrenin eşdeğer e, kapasitesini hesaplayınız diye ikinci bir sorumuz var. E, baktığımız zaman burada da kapasite, yani kondansatörlerimiz e, paralel bağlanmış durumda. Paralel bağlandığında da ne yapıyorduk? Dirençteki seri bağlı şekliyle kullanıyorduk formülümüzü. C eş eşittir C bir artı C iki artı C üç olarak sadece aritmetik olarak topluyorduk. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Sizler bu konuyu tekrar ederek, farklı araştırmalar yaparak daha da derin bir öğrenme sağlayabilirsiniz.